Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 27 Kasım Pazartesi birlikteyiz. Hafta sonu tatilinden sonra AFAD'ın çok ciddi uyarıları var. Havayla alakalı rüzgar, hayatını kaybeden kişiler oldu Sinop'ta ve Ankara'da. Aman dikkat ediyoruz, lütfen uyarıları ciddiye alın. Kapak konumuzla hemen başlayalım. Değerli izleyiciler, biliyorsunuz bir rehine takas anlaşması imzalanmıştı. Hamas elindeki rehinelerden bir kısmını salacaktı. Cezaevinde bulunan, İsrail cezaevinde olan Filistinler de serbest kalacaktı. Çoğunluğu çocuk ve kadın. Bu gerçekleşti. İlk etap gerçekleşti. Biliyorsunuz 4 günlük bir ateşkes, insani ateşkes vardı. Bu ateşkesin devam etmesi için çalışılıyor. İsrail'in bir şartı her 10 rehine için bir gün daha ateşkesi uzatacağını söylemiş. Bu Hamas'ın yayınladığı rehinelerin teslim görüntüleri Kızılhaç yetkililerine veriyorlar. Kızılhaç yetkilileri de İsraillere teslim ediyor. İsrail'de cezaevindeki bırakması gereken kişileri bırakıyor. O kadar çok çocuk serbest kaldı ki şimdi Hamas'ın çocuk rehinelerle alakalı çok ciddi eleştirilere, haklı eleştirilere maruz kalıyor ama İsrail cezaevinde çıkan çocuklarla alakalı hiçbir haber yok. Yani bildiğiniz çocuklar İsrail cezaevinde yıllardır orada. O görüntülerde bakarsanız birçok daha çocuk hapiste olmaması gereken kişileri de İsrail yıllardır cezaevinde tutmuş. Benim size anlatacağım bugün kapak konusu başka. Yani Filistin ve İsrail'i ilgilendirmiyor. Taylandlarla alakalı. Bu serbest bırakılan Taylandlardan bir grup bu. 10 kişi serbest bırakıldı. Biliyorsunuz Hamas kaçırırken birçok başka ülkelerden vatandaşlarına kaçırdı. İsrail'de çok sayıda Taylandlı işçi çalışıyormuş. Binlerce ifade ediliyor. Bu sınırı geçtikten sonra bunlar o köylerde tarım işçisi olduğu için bunlara da denk gelmiş. Hamas bunları da kaçırdı ve bunlar da serbest kaldı. Yaklaşık 40 kadar Taylandlı olduğu tahmin ediliyor. Şu ana kadar 14'ü salındı. Bu ilk etapta 10 tane salınmıştı. Daha sonra 4 tane. O 4 tane hikayesine geleceğiz. Peki bu rehin anlaşmasında bunları kim kurtardı? Tahmin ettiğiniz gibi bunları Cumhurbaşkanı, dünya lideri Erdoğan kurtarmış. Şimdi bu havuzda çıkan haberler, bunlara bakalım. Diyor, rehine takasında kilidi açtı. Hamas duyurdu, Başkan Erdoğan devrede. Erdoğan'ın talimatı o isimleri kurtardı. Rehine takasında MİT damgası. Bakalım acaba gerçek öyle mi? Şimdi Erdoğan Taylandlı'nın kurtarılmasında kilit rol oynamış. Talimat vermiş MİT'e. Bir de o kadar saçma sapan haberler yazıyorlar ki bunları almadan edemeyeceğim. Bu ailesine ait Sabah gazetesinde Başkan Erdoğan MİT'e Gazze'deki Tayland esirlerin serbest bırakılması talimatını verdi.
Ya MİT mi elinde tutuyor? MİT bırakacak bunları. MİT ancak girişimlerle bunun talimatı verebilir. Serbest bırakın talimatı veremez. Yani o kadar gayri ciddi iş yapıyorlar ki, o kadar sırf propaganda olsun diye kafayı yemişler. MİT'e serbest bırakın talimatı vermiş. Yani görüyorsun, haber yazılışında bile bir ciddiyet yok. Peki ben size hemen Tayland Dışişleri Bakanı'nın rehineler serbest kaldıktan sonra yaptığı teşekkür tweetini getireyim. Bakın kimlere teşekkür ediyor. Katar, İsrail, Mısır, İran, Malezya ve Kızılhaç Örgütü'ne teşekkür ediyor. Tayland Dışişleri Bakanı serbest kalmasıyla alakalı. Zaten ilk etapta hemen İran temasa geçmiş. Sizin rehineleri kurtarabiliriz gerekirse diye. Hatta Hamas'tan rehinelerin sağ olduğuna dair fotoğrafları ilk İran Taylandlılara vermiş. Taylandlılar ayrıca Malezya ile de temasa geçmişler rehinelerin kurtarılabilmesi için. Şimdi 10 tane rehine salındı. Dün Hamas bir açıklama yaptı. 4 tane de Erdoğan için salıyoruz. Helal hoş olsun dedi. Şimdi tabii bunlar o kadar çok Hamas'a baskı yaptılar. Zamanında Erdoğan'ın ilk günlerdeki suskunluğun sebebi rehine krizinde dahil olma. Çünkü Katar üzerinden dahil olabileceğini düşünüyordu. Katar dost, işte kankası, müttefiki. Katar üzerinden görüşmelere dahil olacak ve rehineler serbest kalırsa buradan Türkiye'ye de bir şey gelir. Kendisine de bir teşekkür edilir. İşte İsrail rehinelerin kurtarılmasında Erdoğan büyük rol oynadığını çok peşinde gitti. Bu gerçekleşmedi. Niye? Bir, İsrail Erdoğan istemedi. İki, Mısır istemedi. Hal böyle olunca da Türkiye resme dahil olamadı. Bu ikisi onay vermeden olması mümkün değil. Ama Hamas'ta da gitmişler, demişler ki ya bize de bir güzellik yapın kardeşim. Yani size o kadar Türkiye'de pasaport verdik, para verdik, bir sürü şirket kurdunuz, vatandaşlıklar dağıttık. Bize de bir güzellik yapmanız lazım. Hamas açıklama yaptı. Taylandlıların serbest bırakılmasının tamamlanması gerçekleşti. Erdoğan'ın girişimlerine karşılık olarak. Yani bu 10 kişinin içinde bir 4 kişi daha serbest bıraktılar. Bunu da Erdoğan'a güzellik olsun diye yapmışlar. Bütün olay bu. Bakın Dışişleri Bakanı, bu da Tayland Dışişleri Bakanlığı açıklaması. Yine Türkiye yok. Hadi ilk 10 kişi kaldı, teşekkür etmedin. Diğer 4 kişi kaldıktan sonra attığı tweet, burada da Türkiye'nin hiç bahsi geçmiyor. Çok büyük ihtimal size anlattığım gibi olay gerçekleşti. Hamas'a yaptıkları baskılar neticesinde Hamas tamam al bu 4 kişiyi daha saldık. Çok daha acı bir şey anlatayım size. Bu Taylandlılar hiç kimsenin umurunda değil. Batı kamuoyunda bu kaçırılanların posterleri asılır. Hiçbirinde Taylandlıların resmi yoktur. İsrail pazarlık anlaşmasında dedi ki kardeşim Taylandlılar umurumda değil, ister bırak ister bırakma. Onlar için hiçbir Filistinliyi cezaevinden salmam. Ben ancak İsrailli, Yahudi olan ve İsrail kökenli olanlar için bu anlaşmaya uyarım. 1'e 3 biliyorsunuz. Bir kişiye 3. O yüzden bu Taylandlılar Böyle şey olarak karşılıksız bırakılıyor aslında maalesef. Yani bunu küçümsemek açısından söylemiyorum. İnsanlık adına utanç verici olarak söylüyorum. Taylandlılar hiç kimsenin umurunda değildi. Hatta serbest bırakılan bazı Taylandlıların yaşadığı ortaya çıkmış. Yani kendi ülkeleri bile haberi yok. Tayland zaten insan hakları açısından çok son derece sicili bozuk bir ülke. O yüzden vatandaşların hiçbir değeri yok. Şimdi eğer Erdoğan sayesinde bunlar kurtulduysa, Erdoğan kilidi açmış ya, o Hamas'la Erdoğan'ı kıramamış, Taylandlıları serbest bırakmış. Yok öyle bir şey. Sonradan zaten serbest bırakılacakları, hadi Erdoğan da bir şeyler sömürsün, Erdoğan da bir şeylerin propagandası yapsın diye yapılmış bir şey. Tayland'da o kadar çok Uygur hapishanede ve cezaevinde ki Çin'den kaçanlar biliyorsunuz gidebildikleri birkaç ülke var. Gittikleri ülkelerden bir tanesi de Tayland. Geçtiğimiz aylarda iki Uygur mahkum çok kötü şartlarda hayatını kaybetmişti. Bir sürü Uygurlu var. Madem sen Tayland'ın hayatını kurtardın, karşılığında onlar da Uygurları salsınlar. Ki daha büyük risk Çin'e iade ediyorlar. Uzun süredir birazcık durdu baskılardan dolayı. Sen de Uygurları kurtar bakalım ne kadar etkilisin. Her şeye müdahil. Hafta sonu haberleri görmüşsünüzdür. Fona para kaptıran, Fatih Terim fonu diye adlandırılan dolandırıcı hikayesinde para kaptıran Arda Turan ve Emre Belözoğlu için de devreye girmiş Cumhurbaşkanlığı. Bankayı aramışlar. Banka demiş ki ellerinde belge varsa getirsin parayı verelim. Belge yoksa bunu yapamayız. Büyük başımıza iş açarız. Ama mahkemeye gitsinler, kazanırlarsa da seve seve veririz. Sosyal medyada bu şeyden sonra, Tayland'ın serbest bırakılmasından sonra bir sürü insanlar şeyler yazmışlar. Bir tek bize faydası yok. Kendi ülke dışındaki bütün vatandaşlara faydası var. Öyle değilmiş bakın, başkaları için de çalışıyormuş. Bazı komik caps'ler vardı. Bir tanesini aldım. O Merkez Bankası biliyorsunuz faizi yükselttikçe yükseltiyor. Futbolculara söylüyor biz bu kadar faizi biz bile vermiyoruz diye. Evet, propaganda böyleydi. Kim kurtardı? Başkan Erdoğan kurtardı. Dünya lideri kurtardı haberini böylece incelemiş olduk. Bu hafta bugün MKYK var. Hem AKP'nin hem CHP'nin, ikisi de toplantı yapacaklar 2.30'da. Ayrıca İYİ Parti ile alakalı yeni gelişmeler olacak. Oğlunun dahil olmasıyla alakalı haberler geliyor. Buğra Kavuncu sadece gönüllü olarak çalışmıştı. Akşener'in oğluyla alakalı olarak her gönüllü nasıl çalıştıysa o kadar çalışı demişti. Ama Ümit Dikbayır iki parti binasında da birer odası var, ofisi var demişti. O yüzden bu hafta İYİ Parti'nin çok konuşulacağı bir hafta olacak. Ayrıca geçen hafta gerçekleşmeyen Bahçeli Erdoğan görüşmesi de gerçekleşebilir. Gelişmeleri takip ediyoruz. Bizden sonra medyada gündem var. Medyada bugün var. Özür dilerim. Sayın Korucu'nun dilinde düşeceğiz. Ajans var ve Adem Yavuz Arslan'la bugünü tamamlayacağız. Dop dolu bir gün haber açısından TR24'te. Bizden ayrılmayın. Tekrar görüşmek üzere yarın aynı saatte.